Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Yemin ederim bak kamera karşısına geçince bir mutlu oldum ben. Son videolarım hep sesli videolardı böyle. Şimdi arkadaşlar ben aktif video atamıyordum biliyorsunuz. Çünkü ben üniversitemin uzatmalı son senesindeyim ve artık biraz yoğun derslere çalışıyorum ki bitsin okulum yani. Bana şimdi sorsanız yani okumak akıl işi mi? Kesinlikle değil yani. Şu an elimde bir şans olsa kesinlikle okumazdım. Vaktimi çok daha verimli şeylere ayırırdım. Samimi söylüyorum, YouTube'da ilerlerdim yani, öyle söyleyeyim size. Ama bir girdik yani, şimdi son senesi olunca artık bitireyim kurtulayım diyorum ben de. Bu yüzden anlayış gösteren arkadaşlara kucaklar dolusu sevgiler gönderiyorum. Ama yemin ediyorum bak şu an video çekiyorum ya yeniden. Kendimi çok mutlu hissediyorum yani sizlerle bir şey paylaşınca. Video falan bahane yani, ben sizlerle konuşmayı, sizlerle bir şeyler paylaşmayı, sevdiğim şarkıları paylaşmayı seviyorum. Bugün de ana topiğimiz benim Spotify 2021 özetim. Koca bir yıl daha geride kaldı. Ben bu işe 2017'de başlamıştım. Şimdi 2021 senesindeyiz. Aranızda hatırlayanlar olacaktır yani benim önceki Spotify özetlerime. Şimdi bambaşka bir özetle karşınızda olacağım bence. Çünkü ben değiştim. Şöyle değişmiş olarak görüyorum. Daha önceden kendimi daha duygusal, daha küçük birisi olarak görürken artık büyüdüğümü, adam olduğumu hissediyorum. Duygularımın falan da buna oranla daha azaldığını düşünüyorum. En azından dışarı çok yansıtmadığımı düşünüyorum. Bir can sıkıntım olduğunda bunu artık aşmayı başarabiliyorum. Bu sene benim en çok dinlediğim sanatçılar arasında 5. sırada Pop Smoke varmış.
I be in New York with the gangsters, knowing that'll shoot you for a tender.
Sporla falan ilgileniyorum şimdi bu sene çok. Bu yüzden Pop Smoke beni çok fazla yükselten bir isim. Bu yüzden onu gördüğüme hiç şaşırmadım açıkçası. 4. sırada Drake var. Drake gerçekten sevdiğim bir sanatçı.
Type of nigga that can't look me in the eyes. I despise when I see you better.
Benim 2013'ten beri yanımdadır Drake desem yalan söylemiş olmam yani. Hala başarılı, hala da zirvede kendisi. 3 numarada Travis Scott var. Yani Travis Scott'ı özellikle açıp dinlemesem de çok fazla banger şarkısı ve benim playlistimde de çok fazla şarkısı olduğu için illa yüksek sıralarda kendine yer buluyor. Beni mainstream bulup bu yüzden beni sevmeyen arkadaşlar falan var. Ben biraz mainstream dinliyorum yani, yalan söyleyemem. Sadece sevdiğim şeyleri dinliyorum yani, bilmiyorum. Özellikle farklı bir şeyler dinleyeyim diye öyle kendimi çok kasmıyorum. 2 numarayı sonra söyleyeceğim. 1 numarada yani artık klasik mi diyelim, yine The Weeknd var abi.
I saw the fire in your eyes.
The Weeknd kendimle biraz daha özdeşleştirdiğim bir sanatçıdır. Benim o seneki modumu The Weeknd belirliyor dersem cidden yalan söylemiş olmam yani. Ben bu sözü çok fazla kullanıyorum bak, yalan söylemiş olmam. Ama bunu özellikle söylememe, belirtmeme gerek yok çünkü 2020'den beri hiç yalan söylemedim abi. Böyle çok daha mutluyum. Yani Fatih Terim'in de dediği gibi çok seviyorum. Bayılıyorum The Weeknd'e yani.
It's way too late To save our souls, babe.
Şarkılarında gerçekten hangi şarkısını dinlersem dinleyeyim kendime özgün bir şeyler buluyorum. Onu dinlemeyi çok seviyorum. 2 numarada bence sizi şaşırtacak bir isim var. 2 numara Uzi abi. Bilmiyorum yani aranızda hatırlayanlar olacak mı? 2018 senesinde Uzi'ye bir dil uzatmıştım daha önce. O zamanki hem lirikleri hem müziği bana hiç çekici gelmemişti. Tam aksine kötü bulmuştum kendisini. Fakat Uzi'nin müziğini şu anda gerçekten hissediyorum ve bunu paylaşmakla da hiç utanmıyorum yani. Tam aksine gurur duyuyorum abi. Çünkü şunu unutmayın. İnsanlar da değişir, ben de değişirim. Daha önceden kötü dediğim bir insanı şu an çok beğenerek dinliyor olabilirim. Ya da daha önceden beğendiğim bir insanı zamanı gelince belki de beğenmem. Uzi bence kendini çok geliştirdi. Ben müziğini severek dinliyorum yani. Top artistim The Weeknd'i dinleyen %1'lik kısmın içine girmişim. Fakat bu sene çok fazla müzik dinlediğimi söyleyemem açıkçası. Tamı tamına 1450 dakikamı The Weeknd dinleyerek geçirmişim bu sene. Bence çok fazla değil yani. Şimdi gelin bu sene en çok dinlediğim şarkılar listesinden gözüme çarpanları paylaşayım sizle. Daha sonra da bana göre yılın şarkısı, yılın albümü neydi bunlardan bahsedebiliriz. Bu sene en çok dinlediğim şarkı Uzi Makine oldu abi. Şimdi sizle biraz paylaşım içine girmek istiyorum. Bazı şeylerin değiştiğinden bahsetmiştim size. Yani mesela iç dünyamı artık sosyal medyaya, başka platformlara yansıtmıyorum yani. Ve bu yüzden bu sene sizlerle paylaşmadığım bazı sağlık sorunları geçirdim. Ve bunlar ciddi sağlık sorunlarıydı. Olayı çok fazla dramatize etmek istemiyorum ama ölümle sonlanabilecek ama beni korkutmayan sorunlardı yani. Ve bu sağlık sorunlarım duygusal olarak böyle boşlukta olduğum bir döneme denk geldi. Ve bunları zor aştım açıkçası. Hani Spotify daha önceden bize şunu sunuyordu işte. Bir şarkı bütün her şeyin üstünden gelmeni sağladı diye. Ben bu sene bu şarkıya Uzi Makine diyebilirim yani. Şarkının sözlerine bayılıyordum yani. Ve bunu gerçekten içimde hissetmiştim. Düştüm evet ama kalktım geldim kendime. Sene içerisinde evet düş kırıklıklarım oldu. Bazen hiç beklemediğim insanlardan beklemediğim şeyler gördüm. Ama en sonunda makine olduğumu anladım abi. Şunu söyleyebilirdim yani. 2021'de ben makinaydım. Canımı sıkan şeylerin canını okudum abi. En çok <laughs> dinlediğim ikinci şarkı yine Uzi'den de abi. O da umurumda değil. Makine şarkısı nasıl beni yükseltiyorsa, bana bir gaz verdiyse, sporda bile dinlediysem umurumda değil şarkısı da aynı şekilde dertlerimi boş vermemi sağladı. Yani ne zaman bir özgüven tazelemem gerekse, oğlum bir kendine gel desem açıyordum Uzi dinliyordum ve modumu yükseltiyordum abi. Bu sene çıkıp yine benim çok beğendiğim şarkılardan olan Motive ile Lil Murda'nın beraber yaptıkları Ömrüm şarkısı da modumu yükseltiyordu açıkçası. Türkçeden böyle bahsettik. Biraz da yabancı şarkılardan bahsedeyim. Lil Tjay'in yaptığı Leak It şarkısı bu sene en çok dinlediğim yabancı şarkı olmuş benim.
And then they see me putting on and they got them nervous.
We don't ever need a phone, I did it on purpose.
Bu şarkının mesela bir kısmını koyarım böyle, dinlemekten keyif aldığım için dinliyordum öyle. Çok da bir anlamı yoktu yani. Yine bu sene çıkan Every Chance I Get şarkısını da çok sevdiğimi böyle beatleri altına koyduğumdan anlamışsınızdır yani. Lil Baby bana kalırsa şu anda Amerika'daki rap game'deki en iyi isim.
I try not to wear nothing tight. I came up off of shooting dice. Yeah.
Şu an için bunu söyleyebilirim yani. Every Chance I Get de o melodisiyle beni daima yükselten şarkılardan oldu bu sene. Onun altında Doja Cat'ten Streets şarkısını dinlemişim. Bu şarkıyı her dinleyişimde açık açık şunu dedim yani. Keşke bu şarkıyı birisi benim için söylese. Muhteşem yani, muhteşem. Belki onun için de belki rap game'deki en iyi kadın rapçi diyebilirim şu anda. Ya bakıyorum Mr. Age, Another Day, Laugh Now Cry Later gibi şarkılar var. Ama benim mesela bahsetmek istediğim bir tane şarkı Lil Tjay'den FN şarkısıydı. FN şarkısı güven sorunlarına dikkat çekiyordu ve bu benim açıkçası en çok yaşadığım sorun belki de. Mesela şu an seninle konuşuyorum. Ya gerçekten seninle 2 yıl arkadaş olalım, 2 yıl bir ilişkimiz olsun falan. Ya sana güvenebileceğimi açıkçası düşünmüyorum yani. Bu kişisel bir şey değil. Kimseye güvenmezsem yarı yolda kalacağımı düşünmüyorum yani. Aşağıda mesela Chief Keef'ten Win'in Tequila Shots şarkılarını görüyorum. Bunlar da bayağı sevdiğim şarkılardan. Ama Lil Baby'den Something to Prove şarkısı böyle gerçekten doya doya söylediğim bir şarkıydı bu sene. Ya abi kaç sene oldu ya? 3500 şarkısı hala en çok dinlenenler arasında yer bulmuş kendine ya.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Evet arkadaşlar, benim 2021'de sizle paylaşmak istediğim şeyler aşağı yukarı böyleydi. Ama videoyu buraya kadar izleyenler için ekstra bir şarkı söylemek istiyorum yani. Ben açıkçası bu sene bunu bayağı kalpten hissettim. Moth to a Flame şarkısı. Swedish House Mafia ile The Weeknd'in beraber yaptıkları şarkı. Hani yazın bunu görürsünüz böyle bazı böcekler, güveler falan ışığa giderler ya da aleve çekilirler böyle. Onlar ilgisini çeker. Melodisiyle olsun, sözleriyle olsun bu sene yani beni en azından benim şu anlık böyle en çok sevdiğim şarkı diyebilirim kendisi için. Moth to a Flame.
But does he know you call me when he
Bu şarkıyı açarak böyle bir yürüyüş yapmayı falan çok seviyorum yani. 2021 Spotify özetim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum ve yeni yılınızın çok daha güzel geçmesini diliyorum. Umarım bol müzikli, bol bol bir araya geleceğimiz ve güzel şeyler paylaşacağımız bir sene olur. Sizleri seviyorum abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.